Abi. Çok sağ ol, beni büyük büyükten kurtardın. Sağ ol.
Ne demek kardeşim ya? Ne olacak?
Ha, temizlettim bu arada. Ortalık eskisi gibi tertemiz, düzenli.
Oğlum ne gerek vardı şimdi ya? Ne kadar dağıtabilirsiniz ki zaten?
Sağ ol tekrardan.
Hı?
Kadir'den anahtarı almışsın. Şimdi kime kiralayacaksın evini?
Yok. Kimseye kiralamam. Uğraşamam kiracıyla falan.
Sat o zaman.
Yok ya, dursun. Ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz ha? Hala aynı kafada mısın? Bir ayağın eşikte mi yaşayacaksın? Gözün sürekli kapıya bakacak falan.
Yarın ne getirir bilinmez. Beni kapıya koyarsın falan, ayazda kalmayayım.
Hadi işe geç kalıyoruz.
Ha, dur bir dakika ya, dur ya, dur.
Ne?
Şurada bir şey kalmış.
Ne kalmış?
Bak. Ha? <laughs>
Bunlar çok ucuz numaralar komiserim.
Aylin biz böyle iyiyiz. Sen de biliyorsun. Bozmayalım bunu ya.
Geç kaldık, yürü hadi.
Aylin'cim, merhaba canım.
Aa Müjgan Hanım merhaba. Ben sizi Antalya'da zannediyordum. Müjgan Hanım benim ev sahibim olur. Bu da Hakan.
Çok memnun oldum efendim.
Mersi çocuğum. Yazık, senin kendi evin yok mu?
Anlamadım.
Neyse biz mesaiye geç kalıyoruz. Görüşürüz Müjgan Hanım. İyi günler.
Aylin'cim,
Efendim.
bir ara uğra da seninle bir şey konuşacağım. Ama yalnız gel.
Ya tabii olur. Seve seve görüşürüz. Ay ne güzel memleketine gitmişti. Nereden geldi ya?
Niye bu kadar telaş yaptın ki?
Kadın yalnız yaşıyorum diye kiraladı bu evi bana. Sana nasıl baktı görmedin mi? Vallahi kesin bir arıza çıkaracak ya. Kesin.
Nerede oturuyor bu kadın?
Benim üstümde oturuyor. Ama onun girişi ayrı, yan tarafta.
Neyse ya, üf, aman boş ver, hadi gidelim.
Ne yapacağım ben ya? <laughs> Merhaba Müjgan Hanım. Ne hoş sürpriz bu.
İçeride mi seninki?
Benimki derken? Yok, yalnızım ben şu an.
İyi, bir kahve yap da içelim.
Allah Allah.
Benimki az şekerli olsun.
Bu rahatlık ya. Tamam, peki Müjgan Hanım.
Aylin'cim biliyorsun 3 aydır Antalya'daydım. Kız kardeşimin yanında. Yeni boşandı da.
Hadi ya. Hay Allah, çok geçmiş olsun.
Ne üzülüyorsun? Hırbanın tekiydi. Boşandı kurtuldu, o da benim sayemde. Bir gittim baktım herif çökmüş eve, gitmiyor. Çalıştığı da yok. Kafalamış benim salak kardeşimi. Ekmek elden su gölden. Oh! Yemezler yemezler. Bir canına okursun bunun. O gün evden kovdum. İkinci günde dava açtırdım. Oydu buydu derken boşattım. İyi yapmış mıyım?
Çok iyi yapmışsınız.
Demem o ki Aylin'ciğim. Ben bu adamları iyi bilirim. Bu senin evine girip çıkanı da hiç gözüm tutmadı.
Siz Hakan'ı diyorsunuz değil mi Müjgan Hanım?
Evet.
Bizim Hakan'la daha farklı bir geçmişimiz var. Biz bir ara evliydik, sonra boşandık. Şimdi bir daha denemeye karar verdik. Bir daha deniyoruz.
Madem öyle niye boşandın?
Şimdi şöyle...
Boşandın madem niye bir daha deniyorsun?
O da başka bir hikaye.
Bak kızım bak. Böyle adamlar yerleşecek yer arar. Sen beni dinle. Dehle bunu. Ver postaya gitsin. Koy tekmeyi yallah. Bak Müjgan ablana çok dua edersin. Ha sen bugün onu kovmazsın. Ben ikinizi birden kovarım. Belli mi olur?
Ay yapmayın Müjgan Hanım ya. Ya ben bu evden çok memnunum lütfen.
Bilemem artık. Kahven de bayatmış bu arada.
<laughs> Allah'ım ya. Ne yapacağım ben ya?
Müjgan'a bak sen ya. Aylin başka ev mi bulamadın? Bu kadın çekilir mi ya? Üstüne bir de komşun.
Kiracıysan ev sahibini maalesef seçemiyorsun. Tamam, kadın biraz tuhaf bir tip.
O kadına tuhaf denmez Aylin. O kadına psikopat denir. Baya baya evden kovmakla tehdit ediyor seni, öyle mi?
Yani söylüyor da yapacağından değil işte. Aslında kadın kötü niyetinden söylemiyor.
Sen baya baya savunuyorsun bu kadını.
Savunmasam da haklı olduğu yerler var. Bence de hiçbir kadın kendini kullandırmamalı.
O ne demek ya? Ben seni kullanıyor muyum yani?
Ay sana demiyorum, böyle ben genel olarak konuşuyorum. Çok sessiz ol, kazasız belasız girelim.
Tamam tamam sen gir.
Ay senin anahtar gibi.
Yapma be kızım, aç hadi.
İyi günler Aylin'ciğim.
Size de Müjgan Hanım.
İyi günler.
Ben de kapıcıya bakıyordum. Çöpleri yine almamışlar.
Hadi ya, öyle mi?
Çöplerin zamanında atılması lazım. Aksi halde ev çok kötü kokar, ortalık kirlenir.
Öyle ya.
Bir an önce kurtulmak lazım.
Haklısınız. İyi günler.
İyi günler.
Ay.
Çöpleri atmak lazım ne ya? Sanki ben anlamıyorum. Beni ima ediyor basbayağı.
Ya sus Hakan, bağırma.
Ben çöp müyüm?
Hayır değilsin, tamam sakin. Belki sahiden kapıcıya kızmıştır, ne bileyim.
Çocuk mu kandırıyorsun Aylin sen ya? Hakarete uğradım ben burada. Bu mu cevabın?
Tamam tamam. Aa, alt tarafı yaşlı bir kadın sana laf soktu. Büyütme istersen. Sen sakin ol. Konuşacağım. Vallahi konuşacağım.
Bu kadınla konuşulmaz. Konuşulmaz. Bu kadınla ancak kavga edilir.
Allah Allah. Ya sakin ol.
Sonra da insanın başı belaya girer. Ya sakinim ben. Sevimsiz. Aç.
Aa, tamam üf, tamam.
Çöpmüşüm. Aç aç.